Çok teşekkür ediyorum. Kıymetli dostlar, çok değerli misafirlerimiz, öncelikle hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle ben de selamlıyorum. Artık bir geleneğe dönüşerek beşincisini yaptığımız gayrimenkul ve tesis yönetim zirvemize, Kızılcahamam'a hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Değerli misafirler, kıymetli dostlar, site ve tesis yönetimimiz, bu sektörümüz her geçen gün daha da güçleniyor. Bu başarı aslında siz değerli kardeşlerimizin gayretleriyle, özverileriyle burada yapmış olduğunuz çalışmalarla birlikte gerçekleşiyor. Biz de bakanlık olarak daima sektörümüzün yanında durmaya gayret gösteriyoruz. Milletimizin bize ihtiyaç duyduğu her yerde olma azmiyle, ülküsüyle site yönetimi alanında da hep birlikte kararlılığımızı ortaya koyuyoruz. Gelişmeleri çok yakından takip ediyoruz. Hatırlayanlar olacaktır. İstanbul'da gerçekleştirdiğimiz dördüncü zirvede tesis yönetimi ülkemiz için yeni bir sektör olmasına rağmen hızla büyüyecek bir sektör demiştim. Hakikaten de zaman ve gelişmeler bu sektörü ne kadar önemli olduğunu ve bu görüşümüzün ne kadar yine değerli olduğunu ortaya çıkardı. Biliyorsunuz tesis yönetimi değerli arkadaşlar bundan otuz yıl önce sadece alışveriş merkezleri ve plazaların bir bölümünde yapılıyordu. Bugün şehirlerimizin dört bir yanına yayılarak milletimiz tarafından aranan ve kaliteli hizmet beklenen bir sektör konumuna erişti. Ki o gün kıymetli başkanımızın da ifade ettiği gibi belki bu hizmeti verecek ülkemizde bir elin parmaklarını geçmeyecek sayıda yönetim şirketi vardı. Özet olarak insanımızın yaşam kalitesini arttırıyor, Her yaştan insanımızın beklentilerine sizler cevap veriyorsunuz. Evimizi, bahçemizi, güvenliğimizi birer emanet olarak yüklenmek için çok değerli bir hizmet sunuyorsunuz. Tüm bunların yanında istihdam oluşturuyor, ekonomimize de bu manada katkı sunuyorsunuz. Tabii bakanlık olarak böylesi kıymetli işler yapan bir sektörün kurumsal ve yasal bir zemine kavuşması şarttır dedik. Bunun için gereken adımları attık ve başta dedik ki bu işi buradaki tesis yöneticilerimizin dertlerini, sorunlarını dinleyecek, onların problemlerine çözüm bulacak bir müdürlük haline getirelim. Ve hızlıca Tesis Yönetim Hizmetleri Müdürlüğümüzü kurduk ve inşallah yeni yasama yılında hayata geçecek yasal düzenlemeyle birlikte dokuz yüz kırk bir bin adet yapı ve buralarda yaşayan yirmi milyon vatandaşımızın yaşam kalitesini daha da yükseltecek adımlar atacağız. Yasa çıktığında değerli arkadaşlar, yönetim hizmeti veren tüm şirketlerin emin olun sayısını, kalitesini arttıracağız. Her şeyden önce site yönetimi hizmeti veren şirketleri sınıflandıracağız. Öyle herkes ben yönetim şirketiyim diyemeyecek. Ve bu yönetim şirketlerini yetkilendireceğiz. Tüm sektörü yedi gün yirmi dört esasıyla takip edecek ve denetim sistemini kuracağız. Tüm yönetimleri, buradan bunu da ifade etmek istiyorum, yılda en az bir kez denetleyeceğiz. Sadece site yönetimleriyle değil, vatandaşımızın da doğrudan bizimle temas kurabileceği bir sistemi oluşturarak sitede oturan vatandaşlarımızın bir şikayeti varsa bizden denetim talep edebilecekler. Biz de hemen harekete geçeceğiz. Şunun altını önemli çiziyorum. Vatandaşımızın huzurlu bir yaşam sürmesi için gayret eden, çalışan, emek veren yönetimleri teşvik edeceğiz, destekleyeceğiz, yanlarında olacağız. Ama yanlış uygulamalar yapan, ödemelere dair haksız artışlar yapanlar olursa da buna ilişkin her türlü yaptırımı milletimiz adına uygulayacağız.
<clears throat> Değerli arkadaşlar, ben tam bu noktada sizlerden, hani başkanım az önce yönetim şirketlerimiz adına bakanlığımızdan taleplerini ilettiler. Biz gerçekten bu sektörün büyümesi, gelişmesi, güçlenmesi adına bugüne kadar elimizi, gövdemizi taşımızı, taşın altına koyduk. Bundan sonraki süreçte de koyacağız. Evet, sizin birlik olma hayaliniz var. Bu hayalinize de destek olacağız. Hani başkanım diyor ki konuşmasında, biz de site yöneticileri olarak, site yönetim şirketleri olarak vatandaşımıza daha iyi hizmeti nasıl sunabiliriz, nasıl daha çok destek verebiliriz'i düşünüyor ve bununla birlikte de bu çalışmaları milletimiz adına yapmaya gayret gösteriyoruz dedi. Ben de sizlerden vatandaşımızın beklentisi olan aidat meselesine dair özel bir hassasiyet bekliyorum. Öyle şeyler duyuyoruz ki, inanın milletimiz adına çok üzülüyoruz. Bakın bir örnek vereyim. Vatandaşımız siteden bir ev satın almış, taksidini düzenli bir şekilde ödüyor. Eve girince karşısına çıkan aidat miktarı, aidat miktarı evinin taksidinden yüksek çıkıyor. Değerli arkadaşlar, bu olmaz. Bu hakka, hukuka uymaz. Bu uygulamaları benim de milletimiz adına sizden isteğim, talebim gözden geçirelim. Bulalım, gerekli uygulamaları yapalım ve Türkiye genelinde öyle bir sistem kuralım ki aidatlarımızı mümkün olduğunca düşürerek vatandaşımızın sırtından bir nebze de olsa yükü alalım ve insanımıza destek olalım. Yine o sitelerde, o büyük sitelerde bunu da çok önemsiyorum. Evet, güvenli bir yaşam alanı kuruyoruz. İçinde yeşil alanlarıyla, sosyal donatılarıyla her türlü imkanı milletimize sunmaya gayret gösteriyoruz. Ancak bu sitelerde örfümüzü, adetlerimizi, geleneklerimizi canlı tutacak komşuluk ilişkilerini, mahalle kültürünü ayakta tutacak adımları hep birlikte atalım. Bunun için organizasyonlar yapalım. Biz Türk'üz. Biz hiçbir yerde maneviyatımızı hiçe sayan o sitelerin o soğuk kültürünü çok net söylüyorum istemiyoruz. Bizim olduğumuz her yerde Türk'ün o binlerce yıllık kültürünü yaşamak istiyoruz. Bu yolda değerli arkadaşlar, değerli mesai arkadaşlarım, sizlerden yoğun gayret bekliyoruz. Ve burada sürecin takipçisi olacağımızı da buradan milletimize beyan ediyoruz. Değerli arkadaşlar, pandemi sürecini hep birlikte yaşadık. Pandemide bize şunu çok net bir şekilde gösterdi ki dijital çözümlerle desteklenmiş yaşam alanları kurmak artık bir tercih değil. Tam aksine artık bir zaruriyet haline geldi. Bu çerçevede sektörümüzü teknolojiyle buluşturmak için çok önemli bir adım attık. Bu konuda da müjdemi vermek istiyorum. <clears throat> Sektörün tüm çalışmalarını dijital ortamda etkin bir biçimde yürütebileceğimiz elektronik yazılım sistemimizi de en kısa sürede inşallah devreye alacağız. Bundan böyle tüm idari süreçleri dijitalleştireceğiz. Veriye dayalı karar alma süreçlerini de güçlendireceğiz. Hep birlikte hizmet hızını bir taraftan arttıracağız ve yine orada vatandaşımızın, insanımızın hayır duasını kazanacak işlere de hep birlikte imza atacağız. Tabii <clears throat> bu çalışmaların hepsi başlık olarak çok çok önemli. Benim sizlerden ricam bu başlıklarda aidatların düşürülmesi, sitelerde komşuluk ilişkilerinin güçlendirilmesi, sitede vatandaşımızın refahını arttıracak ama bir taraftan da işte gerek dijitalleşerek, gerek bu hizmetleri toplu bir şekilde yöneterek Oradaki birim maliyeti düşürecek, hizmet kalitesini arttıracak adımlara hep birlikte imza atacağız. Ve bunu birlikte yapacağız. yirmi milyon vatandaşımız sizin yönettiğiniz sitelerde yaşıyor değerli arkadaşlar. O yüzden ben milletimiz adına bu işleri sizden talep ediyorum. Hep birlikte gelin bu mücadeleyi ortaya koyalım. Bu mücadeleyi ortaya koyduğumuzda emin olun iyi ile kötüyü ayırt edebilecek ve işin bütününde belki tüm Türkiye'de bu hizmetlerin ne kadar kaliteli, ne kadar önemli, ne kadar tasarrufla yapıldığını da milletimize anlatacağız. Burada hep birlikte bu çalışmayı yapacağımıza ben yürekten inanıyorum. Değerli arkadaşlar, tabii otuz yıl önceki klasik apartman yönetiminden bugün modern site yönetimine geçtiğimiz sürecin lokomotifi Türkiye'nin yaptığı devasa yatırımlardır. İşte daha iki gün önce konut alanında yeni bir dönemi başlatacak gayrimenkul sertifikası projemizi İstanbul'dan tüm Türkiye'ye müjdeledik. Ve hakikatin, hakikaten bu projemiz milletimizin büyük ilgisini gördü. Bu sistemle vatandaşımızın küçük birikimleriyle büyük hayallere ulaşmasını sağlıyoruz. Gayrimenkul projelerine küçük paylarla ortak olmalarının önünü açıyoruz. Vatandaşımız Borsa İstanbul üzerinden alınacak sertifikaları biriktirdikçe projeden ev sahibi olabilecek ya da birikimlerini nakite çevirerek gelir elde edebilecek. Bunu yaparken sertifikalarını birleştirerek aynı konuta ortak olabilecek, tapuya isimlerini yazdırabilecek ve gayrimenkul sertifikasıyla peşinatı birikimi olmayan vatandaşlarımızın ev sahibi olabilmesi için bir imkan tanıyoruz. Bizim en son projemiz olarak bu proje sahnede yerini aldı değerli arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti bu nitelikli projeye gelene kadar konut sektöründe nice devrimlere imza atmıştır. Açık söylüyorum. Ev sahibi olmayan tek bir vatandaşımız kalmayacak iddiasını ortaya koyan tek ülke Türkiye Cumhuriyeti'dir. Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Ve bu kapsamda elli bin, yüz bin sosyal konut projeleriyle, ilk evim projesiyle, yarısı bizden kampanyasıyla vatandaşlarına her sene yeni bir atılımla destek olabilen tek ülke Türkiye'dir. Ve bugüne kadar değerli arkadaşlar tam bir milyon altı yüz yetmiş üç bin sosyal konut bu kapsamda inşa edildi. TOKİ'mizle, emlak konutumuzla bu projeleri gerçekleştirdik ve bu kapsamda beş milyon dar gelirli vatandaşlarımıza da güvenli yaşam alanları inşa ettik. Kentsel dönüşümde bu işi bir milli güvenlik meselesi gördük ve tüm Türkiye'de seksen bir ilimizde, ilçelerimizde, işte şurada yanı başınızda kentsel dönüşüm örneğini görebilirsiniz. üç nokta dokuz milyon konutu yeniledik. Milyonlarca kardeşimizi yeni, sağlam, güvenli yuvalarına kavuşturduk. Hep söylüyorum, altı Şubat iki bin yirmi üçte yaşanan böylesi büyük bir afetin altından inanın Türkiye'den ve Türk milletinden başkası kalkamazdı. Değerli arkadaşlar, bugün deprem bölgesinde günde beş yüz elli, saatte yirmi üç konut inşa eden bir devletimiz var. Ve bu projelerde iki yüz bin sizin gibi, sizin gibi emekçi, işçi, mimar, mühendis kardeşim, afetzede evlatlarımız, vatandaşlarımız evlerine bir saat daha erken girsin diye gece gündüz çalışıyoruz. O devletin arkasında dualarıyla, destekleriyle koca bir millet var, koca bir millet. O büyük güçlü seksen altı milyon Türkiye ailesi var. Hamdolsun iki yüz elli bin konutumuzu büyük bir coşku içerisinde kardeşlerimize teslim ettik. Ve söz verdiğimiz gibi, daha önce sözlerimizin peşinden kararlılıkla gittiğimiz gibi, şimdi sırada yıl sonunda tamamlayacağımız iki yüz üç bin yuvamız daha var. İnşallah iki bin yirmi altı gelmeden evine kavuşmayan tek bir depremzede kardeşimizi de bırakmayacağız. Söz verdiğimiz gibi Bu projelerimizi de orada bizi bekleyen, hayır dualarıyla yolumuzu gözleyen ailelerimize, depremzede kardeşlerimize inşallah hep birlikte teslim edeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, sözlerime son verirken bir hakikatin daha altını çizmek istiyorum. Üretimden taviz vermeyeceğiz. Vizyonumuzu, umudumuzu her zaman diri tutacağız. Geleceğimize öyle meçhule giden bir gemi gibi savrularak gitmeyeceğiz. Tam aksine orada geleceği bugünden düşünen, planlayan ve uygulayan olacağız. Bizim derdimiz de, gayemiz de, sizden beklentimiz de değerli arkadaşlar budur. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde başlattığımız Türkiye Yüzyılı vizyonu işte tam da bu kararlılığın adıdır. Türkiye Yüzyılı evlatlarımıza güzel şehirler, mutlu yaşam alanları kazandırma davasıdır. İşte bu noktada yıl sonunda seksen bir ilde başlatacağımız yeni sosyal konut hamlesi de çok kritik önemdedir. Çok net söylüyorum. Türkiye'de kira fiyatını da konut fiyatını da düşürecek olan irade işte bu iradedir. Göreceksiniz. Yıl sonunda deprem bölgesinde bitirdiğimiz beş yüz bin konutla, yeni sosyal konut projelerimizle, kentsel dönüşüm projelerimizle birlikte o kira artışlarının düştüğünü, milletimizin sırtından büyük bir yükün alındığını, artık dar gelirli vatandaşlarımızın çok daha rahat bir şekilde konuta erişebildiğini, burada evi olmayan gençlerimizin, kardeşlerimizin, yeni evlenecek, o hayata ümitle bakacak vatandaşlarımızın ev sahibi olabileceği inşallah büyük kampanyaları biz yapmaya devam edeceğiz. Burada sizlerden bu projelerimize dair öneriler getirmenizi de beklediğimizi burada ifade ediyorum.
Geliştirdiğiniz yenilikçi hizmetleri bu alanda uygulamanızı, bu projelere uyarlamanızı da özellikle sizlerden bekliyorum. Ben bu temennimize dair, bu güzel adımları atacağımıza inandığım Kentsel Tesis Yönetimi Derneğimize, bu organizasyonu düzenleyen kıymetli başkanımıza, değerli yönetim kuruluna, İnşallah sizlerin haklarını, sizlerin temennilerini, sizlerin taleplerini beraber çalışacağımız, çalıştığımız kıymetli genel müdürümüze ve ülkemizin dört bir yanında bu iş için çalışan, çabalayan tüm meslektaşlarıma teşekkür ediyor. Zirvemize emek veren, deneyimleriyle katkı sunacak tüm katılımcılara da şimdiden şükranlarımı sunuyor. Hepinize bir kez daha sevgilerimi, saygılarımı sunuyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Bakanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Kıymetli Bakanımızı bir süre daha sahnede misafir edeceğiz.